Sevgili vatandaşlarım, acımız büyük. Sözün bittiği yerdeyiz. Milletçe başımız sağ olsun. Bu gerçekten büyük bir afet. Yakın tarihimizin en büyük depremlerinden biriyle karşı karşıyayız. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Enkaz altındaki vatandaşlarımızın bir an önce kurtarılmasını temenni ediyorum. Arama kurtarma faaliyetlerinde çalışan bütün gönüllerimize, görevlerimize Allah'tan güç kuvvet vermesini diliyorum. Bu dönem merkezi hükümetle belediyelerin ve sivil inisiyatifin dayanışma içerisinde çalışması gereken bir dönem. İyi bir koordinasyon içerisinde çalışması gereken bir dönem. Biz de DEVA Partisi olarak hem genel merkezimizde hem de bütün il başkanlıklarımızda afet koordinasyon merkezleri kurduk. Amacımız ihtiyacı olan vatandaşlarımızla bu ihtiyaçları karşılayacak birimler arasında bir iletişim köprüsü kurabilmek. Gerçekten çok ihtiyaç var. Kan bağışı burada en önemli konulardan bir tanesi. Yine temel gıda maddeleri, temel giyim maddeleri, barınma. Bunlar çok önemli konular. Bunlarla ilgili hem gerekli basın açıklamalarımızı yaptık hem de teşkilatlarımıza gerekli bütün talimatları verdik ve bütün DEVA teşkilatları şu anda yoğun bir şekilde, gayretli bir şekilde çalışıyor. Şu anda ülkemizin birlik, beraberlik ve dayanışma içinde olması gereken bir dönemdeyiz. Ayrılıklarımızı, farklılıklarımızı bir kenara bırakalım ve hep beraber bu büyük afetten ülkemizi düzlüğe çıkarabilmek için, bu büyük afetin yaralarını sarabilmek için dayanışma içerisinde olalım, birlik, beraberlik içerisinde olalım diyorum. Tekrar geçmiş olsun.